Sayfa sponsorumuz Biolife Rezonans ile bağımlılıklarınıza son verin, enerjinizi yenileyin ve kendinizi daha iyi hissedin. Lezzetiyle tatlıların vazgeçilmezi olsa da aslında ceviz, içerdiği vitamin ve minerallerle sağlık için de eşsiz bir kaynak. Geçmişi çok önceye dayanan ve Akdeniz topraklarının incisi olabilecek ceviz, içerdiği vitamin ve minerallerle sağlıklı bir yaşamın büyük destekçilerinden. Kültürümüzde tatlılarda sıklıkla tercih edilse de aslında salatalarda, kahvaltıda ve atıştırmalık olarak tüketimini arttırmak size lezzetli bir sağlığın önünü açabilir. İşte cevizin sağlığa faydaları. Damar tıkanıklığını önler. Ceviz, diğer yaygın kuru yemişlerden daha yüksek antioksidan aktiviteye sahiptir. Bu özellik E vitamini, melatonin ve cevizin kağıtsı kabuğunda özellikle yüksek olan polifenol adı verilen bitki bileşiklerinden gelir. Vücuda verilen her türlü zararın kaynağı sayılabilen okside radikaller, kanser gibi birçok hastalığın temelinde yatan bir sebeptir. Ceviz, damarlarda tıkanıklık yapan, kötü LDL kolesterolün neden olduğu hasar da dahil olmak üzere vücudunuzdaki oksidatif hasarla savaşmaya yardımcı olabilecek mükemmel bir antioksidan kaynağıdır. Kalp hastalıklarına karşı korur. Ceviz, omega-3 yağında diğer kuru yemişlerden önemli ölçüde daha yüksektir ve 28 gram porsiyon başına 2,5 gram omega-3 içerir. Ceviz de dahil olmak üzere bitkilerden elde edilen omega-3 yağına alfa-linolenik asit denir. Bu esansiyel yağ, vücut tarafından üretilemediğinden mutlaka besinlerle almanız gerekir. Bu yağ, kalp hastalığı riskini azaltmada oldukça etkilidir. Anti-inflamatuar etkili. İnflamasyon, kalp hastalığı, tip 2 diyabet, Alzheimer ve kanser dahil olmak üzere birçok hastalığın temelinde yer alır ve oksidatif stresten kaynaklanabilir. Cevizdeki polifenoller, bu oksidatif stres ve iltihaplanma ile savaşmaya yardımcı olabilir. Bağırsaklarınızdaki faydalı bakteriler, bu maddeleri vücudu inflamasyona karşı koruduğu tespit edilen ürolitin adı verilen bileşiklere dönüştürür. Cevizdeki ala omega-3 yağı, magnezyum ve amino asit arginin de inflamasyonu azaltabilir. Bağırsak hareketlerine yardımcı. Bağırsaklar, sağlıklı bakterilerden oluşan bir mikrobiyotayla en işlevsel hallerine gelirler ve ceviz içerdiği besin değerleriyle bu mikrobiyotayı destekler. Sağlıklı işleyen bağırsaklar ruh halinizden bağışıklık sisteminize kadar birçok şeyi etkiler. Ceviz yemek sadece sizi beslemekle kalmaz, aynı zamanda bağırsaklarınızda yaşayan faydalı bakterileri de besler. Bu, bağırsağınızın sağlığını destekler ve hastalık riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Kanser riskini azaltır. Çalışmalar, ceviz tüketmenin meme, prostat ve kolorektal kanserler dahil olmak üzere belirli kanser riskinizi azaltabileceğini düşündürmektedir. Ceviz, polifenol ellagitaninler açısından zengindir ve bu maddeler bağırsak bakterileri tarafından kolorektal kanserden korunmanızı sağlayacak şekillerde dönüştürülebilir.
Benzer şekilde bu maddenin hormonlarınız üzerindeki etkisi de meme ve prostat kanserler risklerini azaltmayı sağlayabilir. Kilo kontrolü sağlar. Ceviz yüksek kalorili bir besindir, ancak araştırmalar emilen enerjinin beklenenden %21 daha düşük olduğunu göstermektedir. Bununla beraber ceviz tüketmek iştah kontrolünü sağlayarak kilonuzu kontrol etmenize yardımcı bile olabilir. Şeker hastalığına yardımcı olabilir. Kilo ve iştah kontrolü sağlamasıyla ceviz, tip 2 diyabet hastalığının kontrolünde ve hatta önlenmesinde yardımcı olabilir. Tansiyonu düşürebilir. Yüksek tansiyon, kalp hastalığı ve felç için önemli bir risk faktörüdür. Bununla birlikte bazı araştırmalar, ceviz tüketiminin, hipertansiyon hastalarında kan basıncını düşürmeye yardımcı olabileceğini düşündürmektedir. Beyni besler. Ceviz kabuğunun küçücük bir beyne benzemesi sadece bir tesadüf olabilir, ancak araştırmalar bu cevizin gerçekten de ceviz için iyi olabileceğini gösteriyor. Ceviz, beyninizin iltihaplanmaya karşı korunmasına yardımcı olabilecek ve yaşlandıkça iyi beyin fonksiyonlarını destekleyebilecek besinler içermesiyle Alzheimer hastalığından koruyabilir. Kolesterolü düzenler. Düzenli olarak ceviz tüketmek kolesterol seviyelerini normal seviyelere düşürerek, kalp hastalığı riskini azaltır.